Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Cansu ve Caner'in dünyasına hayırlı akşamlar diliyorum canım Türkiye'm. Nasılsınız? Biz de elhamdülillah iyiyiz. Dedik bugün akş- bu akşam yemeği olarak kuru fasulye yapmak istedim. Malum havalar da şu anda serin, daha sıcaklar da gelmedi. Dedim bir kuru fasulye yapalım dedim. Öncelikle size malzememi, malzemelerimi anlatayım. Burada hemen kazanımda ben etimi şöyle gördüğünüz gibi hemen kavurdum. Şöyle etim hazır. Kavurdum. Üzerine biraz soğanımı atacağım. Hemen bir küçük bir baş soğan doğradım. Biraz salçam var, sıcak suyum var ve benim bir gün önce, bir gece önceden ıslamış olduğum kuru fasulyem var. Bu benim bu kuru fasulyem şöyle göstereyim. Biraz e, pişirgenmiş, fazla pişirgenmiş. Bakın normalde normal soğuk suyun içerisine koydum. Geceden ısladım ki hani e, gazını, e, gaz yapan o maddesini hani alabilmek mahiyetiyle. Şöyle kendinden ayrıldı. Demek ki bu daha pişkenmiş dedim. Normalde düdüklü tencereye koyacaktım. Düdüklü tencereye koymaktan geri vazgeçtim. Hani dedim e, hemen yemeği yaparken kendi suyunu dalgalı pişsin dedim. Çünkü bu güzel bir pişken bir fasulyeymiş. Öncelikle hemen soğanımı da atıyorum şuraya. Yemeğim, etim hazırdı zaten. Şöyle yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hemen soğanımı, etimi karıştırıyorum. Altını yaktım. Biraz pembeleşince hemen salçasını koyacağım. Sıcak suyunu koyup fasulyesini atacağım. Yanında ben bunu şehriyeli pirinç pilav yapacağım. Allah nasip ederse inşallah. Bu arada Kaan Paşa bir sağımızda bir solumuzda ne yapıyor diye merak ediyorum. Hemen pembeleşsin soğanlarım, salçasını yapacağım. Hı hı. Şöyle yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi etim, soğanım pembeleşti. Hemen ben bunun içerisine şuradan salçamı, birazcık salçamı katayım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum bu arada. Ya Rabbi asıl iyi günleri nasip et diyorum. Biraz da sıcak su alayım hemen. Salçamı. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde özleşti. Hemen sıcak suyu da koydum. Altını tekrar yaktım.
Şöyle göstereyim. Hemen bunun içerisine şimdi fasulyemi koyacağım. Fasulyem benim pişken olduğu için pişirmedim. Hemen şöyle yarısını koyacağım. Yarısını da başka bir şey kazanda haşlayıp difrize atacağım. Şöyle yeterli. Bu arada ben fasulyenin içerisine nohut atmıyorum. Neden? Çünkü zaten fasulye e, gaz yaptığı için malum sebeplerden dolayı hem de nohuttan bir içinde daha çok bağırsaklara baskı yapar diye düşündüm. Ondan ben sadece e, fasulye içerisine etiyle, salçasıyla yetiniyorum. <laughs> İçerisine nohut koymuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi örseledim. E, benim e, fasulyem pişmiş değil. Çünkü benim fasulyem pişgen olduğu için ben bu şekilde örseleyerek gördüğünüz gibi şöyle örseledim. Ve sıcak suyun üzerine koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi yemeğimin suyu salçası özleşti bakın. Güzel bir rengini aldı. Ben bunun tuzunu karabiberini piştikten sonra atacağım her zamanki gibi. Bunu hemen arka ocağa alacağım. Şöyle. Hemen kapağını da kapatayım. Bu arada ben bunun içerisine biraz da bir tane limon hemen atacağım hemen. Geliyorum bir dakika. Evet, şu anda limonu da kestim. Şöyle iki tane de limon atacağım içerisine. Daha güzel pişmesini sağlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi <laughs> çok hoş oldu. Allah muhafaza yiyebilmeyi nasip etsin. Eti, fasulyesi her şey birbirine denk oldu. Ben bunu hemen ağzını kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Ve pilavımı yapmak için pilav hazırlığına başlayacağım şimdilik. Saygıdeğer izleyicilerim, şu anda yemeğimiz pişti elhamdülillah. Benim kuru fasulyem biraz pişken bir kuru fasulyeydi. Ee, hemen hemen bir saat sürdü. Ilgıt ılgıt, ılgıt ateşte ben bir saat içerisinde pişirdim. Herhangi bir düdüklü tencereye kesinlikle koymadım. Ben bir gün önceden geceden e, normal soğuk su içerisinde ısladım gece yatarken. Sabah işte sabah işte bu saate kadar hemen hemen bir yani hemen hemen bir günde e, soğuk suyun içerisinde kaldı. Elhamdülillah çok güzel bir şekilde fasulyem pişti. Bu arada ben fasulyenin içerisine limon atıyorum. Neden limon atıyorum? Bir, e, pişmesini kolaylaştırıyor. İki, kuru fasulyenin hani gaz yapacak olan o <laughs> özel o aromat, o özelliğini alıyor. Özellikle gaz yapmasını engelliyor. Şimdi ben hemen yemeğimi servis yapayım.
Şöyle ben pilavımı pişirdim. Gördüğünüz gibi pilav tencerem <laughs> burada. Pilavım hazır. Hatta sunum tabağımı da hazırladım. Böyle pilavımı da koydum. Yanına da bir turşularımı koydum bu güzel. Afiyetle yiyebilmek için. Ben yemeğimi de şuraya koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakın, gel canım gel bir. Gördüğünüz gibi etim, fasulyem ve suyu çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Güzel bir şekilde pişti. Hemen servis yapayım. Bu arada bizimkiler içerideler. Şöyle yapalım. Havalar iyice ısındı elhamdülillah. Caner Efendi'yi aşağı bahçeden yukarıya alamıyoruz. Şartlarla indiriyorum. Şunu yaparsan, şu ödevi yaparsan, şu kitabı okursan şartıyla aşağı indiriyoruz. O şekilde aşağıdan yukarıya bir türlü çıkaramıyorum. Biraz da suyundan koyalım. Bu arada benim e, çocuk yemeğin suyunu biraz fazla yapıyorum. Neden? Çünkü çocuklarım, mesela benim Caner'im kuru fasulyesini yemiyor. Pilavdan, suyundan kullanıyorum ona. Gördüğünüz gibi şu an çocuklarımın yiyecekleri. Mesela bu Caner e, hiçbir şekilde tane yemiyor. Pilav yemeğin suyunu alıyor. Buna da şifa diyorum. Sonuçta yapacak bir şey yok. Kan da aynı şekilde biraz tanesinden, fasulyesinden koyabiliyorum. Şöyle yapayım. Yemeğim hazır oldu. Şöyle yapayım. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Gelsene canım. Bu arada e, diğer şey de e, nohut, yani kuru fasulyeyi de demiştim ya size pişireceğim diye. Bunu da baş, başka bir kazanda pişirip bunu difrize atacağım. Yine böyle bir salata yaparsam ya da yine bir kuru fasulye yapmak ister mi canım? Hazır olsun dolabımda diye hazırladım. Şöyle yapayım hemen. Gördüğünüz gibi kuru fasulyem, çekirdek kuru fasulyem, e, pilavımın yanında turşum hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Kanalımda kalın. Cansu ve Caner'i takip etmeyi lütfen unutmayınız. Abone olmayı ihmal etmeyelim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere diliyorum.